Biz buraya puan veya puanları almaya geldik. Oyun başlarken ısınana kadar havanın sıcaklığı, sahanın etkisiyle 7. dakikada golü yedik. Kendi hatamızdan yedik. Akabinde golü bulduk ama geçen hafta devreye girmeyen VAR. Bu hafta devreye girdi. Çizgiyi geçmemişti. Top gol olmadı dediler. Sayılmadı. Devreyi berabere bitirseydik oyun şekli çok daha farklı olacağı düşüncesindeydim. Oyuncularımızı bu sahada verdikleri emeklerden dolayı da kutluyorum. Rakibimiz de Alanya'yı bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Her zaman olduğu gibi oyuncularım ve tebrik ekibimizi kutlayarak başlamak istiyorum. Maçın başında söylemiştik. Ligin güçlü, kuvvetli, iyi futbol oynayan ekiplerinden bir tanesiyle karşılaştık. Karşılaşacağımızı biliyorduk. Onun neticesinde de böyle bir takıma karşı kazandığımız için mutluyuz. Rakibimizi de ayrıca tebrik ediyoruz. Oyunun başlangıcı hafta içindeki çalışmalarda önde basmayla erken gol bulduk ve oyunun gidişatı hep bizim lehimize oldu. Rakip zaman zaman rakibe top verse de pozisyon vermeden oyunu bitirdik. Özellikle ikinci yarının ortasından sonra hem teknik hem taktik hem fiziksel olarak bariz üstünlüğümüz ortaya çıktı. Kaleye atılan şut sayımız, yaptığımız pas sayısı, ceza sahasına orta ceza sahasında buluşma hep bütün üstünlük, yüzdeler hep bizim lehimize. Onun için de mutluyuz. Başta da lider bitirmek istiyorduk bu haftayı da. Geçen hafta Galatasaray galibiyetini pekiştirmek istiyorduk. Bunun için de amacımıza ulaştığımız için mutluyuz. Bundan sonra inşallah daha arzulu, daha istekli, daha coşkulu yolumuza devam edeceğiz.
Soru olacak ama arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.